Evet değerli müşterilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Küpçıktı Mahallesi'ndeyiz. Küpçıktı Mahallesi'nde 50.700 metrekare dereye cephe yol var ama orman yolu olan bir arazimize geldik. Fiyatı uygun. İçerisinde bunun su var. Aynı zamanda elektrik de var. Şöyle elektrik direği de var. Bakın şurası elektrik direği. Gelelim buraya. Burası normalde daha yağmur yağışlar başlamadı. Fakat akan bir dere var içerisinde. Şu, biz o dereye cepheyiz zaten. Normalde arabanın girebileceği gibi bir yolu var. Ama orman yolu. Yani hani kadastro çiftlik yapamazsınız. Bakın böyle bir suyu var. Ruhsatlı çiftlik yapamazsınız. Sadece öyle bir sıkıntısı var. Ama dönüm fiyatı uygun. Zaten kadastro yolu olmamasından dolayı da uygun. Bakın ben aracımda geldim buraya kadar. Arazimizin büyük bir arazi. Şöyle başlayalım. 50.000 metrekare bir arazi olduğu için biz de ta en alt ucundayız. Aslında ilerideki şu tepenin, şu alanın arkasındaki yer düz. Sonrasında ben zaten drone çekimlerini de yaptım. Göreceksiniz. Toprak bütünlüğü çok büyük bütün bir toprağı yok. Fakat güneş paneli yatırımcıları var. Solar panel dedikleri. Öyle iş için kullanabilirsiniz.
Çok dibe gitmeyen köklü ağaçların ki çünkü her yerde ormanımız var zaten burada. Meşe ağaçları var, kayın ağaçları var. Dibe gitmeyen, kökü dibe gitmeyen ağacın tarım yani bahçeciliği yapılabilir durumda. Böyle bir yer. Çok uzadı. Çok uzatmaya da gerek yok. Yer böyle. Şu tarafın üstü düz, şu ağacın arkası düz. Elektrik direği. Dereyi gösterdik. Köylerin arası da yaklaşık 700 metre mesafesi var. Gönen ile de arası 11 kilometre, 10 kilometre. Böyle bir yer. Siz değerli müşterilerimizi, yatırımcılarımızı bekler. Allah rast getirsin. Umarım beğenirseniz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.